Ve sıra geldi Twitter, IG ve diğer sosyal medya hesaplarınızın kontrolü. Bunun içerisine her şeyi koyabilirsiniz. Instagram'da olur, Facebook'ta olur, <laughs> TikTok'ta olabilir, YouTube'da olabilir, her şey olabilir. Fakat burada hepsinde olması gereken belli başlı noktalar var. En önemlilerinden bir tanesi profesyonellikten uzak bir profilden <laughs> uzak durun. Tamam. Profesyonellikten uzak bir profil gerçekten sizden insanları uzaklaştırabilir profesyonel anlamda. Yani eğer illa ben kendi içimdeki profesyonel olmayan, daha rahat böyle kafama göre takılabileceğim bir profil istiyorum, ben kendimi öyle yaşamak istiyorum diyorsanız gizli bir tane profil açabilirsiniz. Yani korumalı bir profil açabilirsiniz ve bunu herkesle paylaşmazsınız. Böyle bir şey olabilir. İlle de yapmak istiyorsanız. Sonuçta hayat sizin <laughs> hayatınız. Ama ve lakin çok önemli noktalar: küfürlü, hakaret içeren içerikler paylaşmamaya özen gösterin. Yani paylaşmayın. Bu çok önem arz eden bir nokta. Çünkü kimse bu tarz içeriklerin de yoğun bir şekilde durup dururken hakaret eden, küfür eden bir insan ile çalışmak istemez. Alanınıza yönelik kullanıcıları takip edin. İşte eğer web frontend tarafındaysanız onunla ilgili kullanıcıları takip edin. İşte DevOps'taysanız ya da işte embed sistemlerle uğraşıyorsanız ona göre arkadaşları, kullanıcıları takip etmeye özen gösterin ki ağınız o şekilde genişsin ve sizin de doğal olarak belki daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz bu şekilde. Onu söyleyebilirim. Etkileşimde bulunarak hesaplarınızı güncel tutun. Bu da çok önem arz ediyor. İşte diyebilirsiniz ki işte benim bir fikrim yok bu noktada. Yani ben sürekli bir şeyler nasıl paylaşayım ya da işte etkileşimde belki paylaşılan bir şeyle alakalı fikrim yok, konuyla alakalı fikrim yok olabilir. Ya da şöyle diyebiliriz. İşte olmazsa beğenin, retweet yapın. Twitter özelinde söylüyorum. Beğendiğiniz bir güzel bir güncellemeyi paylaşabilirsiniz. Bu da çok güzel bir etkileşim modeli olabilir. Her zaman her şeyi anlatabileceksiniz diye bir durum yok. Tabii ki de şöyle bir durum da var. Kendinize ait Twitter'ı kullanırken mesela düşüncelerinizi, aklınızdan bir şey geçiyor. Bir film ile ilgili de olabilir, bir teknik bir konuyla ilgili de olabilir. İşte bu konunun ne kadar güzel olduğunu ya da saçma olduğunu kendi düşüncelerinizde belirtebilirsiniz. Bunlar da bir etkileşim modelleri, içerik üretme yöntemleri. Twitter üzerinde bu şekilde fenomen olan bir sürü yazılımcı arkadaş var. Ben mesela onlardan bir tanesi değilim, olamadım. Yani şöyle ki işte abi kahve de çok güzelmiş ya. İşte şu kahveye çok bayılıyorum ya şeklinde bu türlü etkileşimleri yapmak ya da aklımdan her geçeni söylemek Benim normal hayatıma dair. Orada söylemek bana çok yapmacık ve itici geliyor. Doğal olarak ben kendimi o pozisyona koyamıyorum. Bunu yapamıyorum yani. Ben hani böyle böyledir demiyorum. Bu bana böyle geliyor. Belki size gelmeyebilir. Problem değil. Ama ben mesela öyle birisi değilim. Doğal olarak benim söylediklerimden sonra benim <laughs> profilime gidip bakarsanız Twitter üzerinden benim genel olarak içeriklerimi duyurmak için, hatta takipçilerimden yorum alabilmek için, takipçilerimden gelecek feedbacklere göre, geri bildirimlere göre içeriğimi düzenleyebileceğim kontentler paylaştığımı, içerikler paylaştığımı göreceksiniz. Tamamen YouTube'a ya da çekeceğim eğitimlere faydalı olsun, destek olsun diye bu şekilde bir kullanımım mevcut Twitter'ı. Tabii ki de kullanım şekliniz size ait ama üstteki kısımlar herkeste aynı. Unutmayın, küfür, hakaret içeren içerikler paylaşmamaya özen gösterin. Evet ve diğer sosyal medya araçlarıyla alakalı da içeriğimizin sonuna geldik. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kodlamayı asla unutmayın. Bay bay.